Sağlık Bakanlığı bünyesinde çok önemli bir toplantı vardı bugün. SMA Bilim Kurulu bir aradaydı. Yüzlerce ailenin gözü kulağı da tabii Ankara'da o toplantıdaydı. Ayrıntılar tamamen netleşmedi ama devlet desteğiyle hastalara ulaştırılacak olan iki yeni ilaç daha olduğu bilgisi var.
Yani şey için ayrı bir şey beklemeyecek.
Her şey senin için annem, her şey senin için. Çınar Ege ile beraber böyle bir şey başımıza geldi. O günden beri bir savaş içerisindeyiz.
Burada birinci faktör A, B, C ilacı değil, buna emin olun. Burada birinci faktör erken, erken, erken.
Türkiye'de yaklaşık 2000 SMA'lı bebek var. Ailelerin gözü kulağı SMA Bilim Kurulu toplantısındaydı. 2 SMA ilacına daha devlet desteği geldi.
3 ayında ne yaşadınız onunla deseniz doya doya bir kere bile öpemedim. 3 ay içinde hiçbir şey anlamadım babalığından.
Türkiye'de en erken SMA tanısı konulan Çınar Ege Bebek de şu anda 3 aylık ve ailesi de umutla ikinci ve üçüncü ilaçlarda kesin tedavisi olan bir ilaç bekliyor.
Bizim istediğimiz ve diğer tüm SMA'lı ailelerin de istediği yurt dışındaki gen terapisi.
Elimizde hangi ilaç varsa onu kullanmalıyız.
Bir gen hastalığı SMA, hastalığın seyrini yavaşlatan ilaç devlet tarafından karşılanıyor.
Türkiye'deki olan ilaç Spinraza ama bizim umudumuz ve isteğimiz, bütün ailelerin isteği Zolgensma.
Hepimiz isteriz ki bu çocuklarımıza bir ilaç verelim, her şey yoluna girsin, bir de hastalanmasınlar, tek bir tedavi olsun, bu olay burada bitsin ama tıbbın gerçekleri birazcık daha farklı. Biz de bu gerçekleri yani göz önüne almak zorundayız.
SMA Bilim Kurulu toplantısında iki yeni ilacın daha kapsama alınması konusunda fikir birliğine varıldı.
Hakikaten güzel bir şey ama tabii onun da seçilerek ve yani uygun olabilecekleri saptayarak ilerlemekte büyük yarar var.
Ben istiyorum kesin tedavi olsun. Biz artık oğlumla gerçekten bir baba oğul yaşantısı sürelim.
Sosyal medyamızdan zaten Çınar Ege Portakal bebeğimin adı.